Başak çok gülüyor. Hmm.
Tamam. Şimdi bunu baştan anlat.
Ha. <laughs> on iki tane.
Evet. Romantik komedi.
Romantik komedi.
Evet. Hadi.
Oh my god.
Ne, ne, ne?
Ay bir söyleyeceğim. Bir de benim bu yanlış bir e, dedikodu.
Oh my god.
Zaten dedikodu yanlış mı olur? Yok. Rumor. E, iftira. Hmm, iftira. Hmm, iftira değil. <laughs>
Şu an gittim ben. Tamam.
Hmm.
Tamam.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere on iki tane romantik komedi film önerim var. Hazır boş zamanlarımız varken ve sınavlarımız bitmişken en azından sizin için. Benim hala sınavlarım var maalesef. Ve kendim de film olarak sadece romantik komedi izlediğim için size sadece romantik komedi film önerileri yapabilirim maalesef. Hayat yeterince zor ve üzücü zaten. Ben niye dram filmi izleyeyim ki? Arkadaşlar komedi ve romantik komedi bizim için her zaman orada. Bizi cheer up yapmak için. İlk film benim tüm arkadaşlarımı darladığım. Bunu izleyin, izlemelisiniz. Ne zaman film önerdiklerine direkt bunu söylediğim Love Rosie. Posteri buraya yerde koyarım. I M D B puanı yedi nokta iki, iki bin on dört filmi. Lily Collins ve Sam Claflin oynuyor. Zaten Sam Claflin de Lily Collins de mükemmel iki oyuncu. O yüzden şiddetle öneriyorum Love Rosie. Konusu da iki tane yakın arkadaşın aslında hayatta asla birbirini yakalayamamasını anlatıyor. Çok üzünlü. İkinci filmimiz de Warm Bodies, iki bin on üç filmi, I M D B'si altı nokta dokuz. Oyuncular da Nicholas Houlter'la Teresa Palmer. Bu bir, yine buraya koyarım, bir zombi di-, filmi arkadaşlar. Böyle deyince ooo falan olsun. Zombi filmi ve bir aşk filmi. Tam, tam benlik, çok güzel. O yüzden bunu da çok güzel önerebilirim. Bunlar genelde böyle boş zamanınızda izleyeceğiniz filmler ama zaten filmleri boş zamanınızda izlersiniz. O yüzden yani film işte. Üçüncü filmimiz benim bu listede yer verdiğim tek Türk filmi. iki bin on beş Kocan Kadar Konuş. I M D B kaçtı hatırlamıyorum. <laughs> altı nokta iki. Oyuncular Ezgi Mola, Murat Yıldırım. Başak beni şurada güldürüyor da. Yine afişi burada. Ezgi Mola'yı ben aşırı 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 seviyorum. Özellikle herhalde bu filmden sonra da daha çok sevmeye başladım. Bunun bir de ikinci filmi var. Onu da izleyebilirsiniz. Kitap uyarlaması. Filmin konusu da e, ailesinden evlenme baskısı yiyen canımız e, Efsun'umuzun otuz yaşına geldiğinde lise aşkıyla tekrar denk gelmesi ve sonra olaylar gelişir. Dördüncü filmimiz de Crazy Rich Asians. Gülme Başak. Büyük ihtimal video boyunca telaffuz sıkıntıları yaşayacağım ama yapacak bir şey yok. Bu iki bin on sekiz filmi. E, altı nokta dokuz mu bakıyorum? altı nokta dokuz I M D B puanı. E, Henry Golding ve Constance Wu oynuyor. Film aşırı güzeldi. Gerçekten o kadar o kadar güzeldi ki. Zaten ben çıkar çıkmaz izlemiştim. Bekliyordum gelmesini. Canım gitmek istedi. Nereye derseniz. Film nerede geçiyordu Başak?
Ben izlemedim ki.
Ne?
Ne o?
Crazy Rich Asians. Sonra seninle birlikte gitmeni izledim.
He, Hindistan.
Oha! Singapur arkadaşlar.
Singapur.
Hatırladım şu an. Hindistan <laughs> film hiç izlememiş olması lazım böyle bir şey diyebilmesi için. Amerika'da üniversitede hoca olan bir kızın erkek arkadaşının memleketine memleket gitmesi. Çünkü erkek arkadaşının yakın arkadaşının düğünü vardı. Evet, öyle gidiyorlar. Ve sonra orada ailesiyle tanışması ve aslında fark etmesi ki erkek arkadaşı Singapur'un en zengin ailesi ne sahip. Evet, bir başka filmimiz de Failure to Launch. Bu film gerçekten benim kendimle özdeşleştirdiğim bir film gerçekten. iki bin altı yapımı. I M D B puanı beş nokta dokuz mu Başak? beş nokta altı. Yanımda şey vardı, bana sufle veriyor. Sufle miydi o? Sufleydi herhalde.
Hı hı.
E, oyuncularımız Sarah Jessica Parker. E, Sex and the City'nin mükemmel oyuncusu ki ben hiç sevmem ama olsun. Erkek oyuncuyu çok severim. Erkek oyuncunun ismi neydi?
Hinç.
<laughs> Erkek oyuncunun soyadı çok zor abi. Matthew McConaughey. Matthew Mc... McConaughey. McConaughey. Kendimi özdeşleştirdiğim kısımda şöyle anlatayım. Belli bir yaşa geldikten sonra hala ailesiyle yaşayan bir erkek. <laughs> Ee, ailesi onu evlendirmek için bir ilişki koçu gibi bir şey tutuyor ve böyle karışık bir şeyler aslında. İzleyin ya, bence gayet güzel. Bunlar hep böyle boş zamanda keyiflendirecek, eğlendirecek, sıkmayan güzel filmler. Bir filmimiz Just Go With It. iki bin on bir yapımı, altı nokta dört I M D B'si var ve oyuncuları Adam Sandler ile Jennifer Aniston. Zaten herhangi bir Jennifer Aniston filmini bu listede söylemesem de gidip izleyebilirsiniz. Kadın zaten mükemmel. Aynı zamanda Adam Sandler da romantik komedi zaten. Yani Adam Sandler her filmde var. Hapşuracağım. Filmin konusu da şöyle ki filmde Adam Sandler bir doktor. Plastik cerrahtı diye hatırlıyorum. Çünkü filmin başı öyle başlıyor. Neyse. Jennifer Aniston da yanında çalışan bu hani teknisyenler oluyor ya, işte iğneyi uzat, şunu uzat, bunu uzat. Öyle bir kadın. Bu Adam Sandler kendinden yaşça küçük bir kıza aşık oluyor ve onu tavlamak için de Yo, böyle değildi. Nasıldı ya? Adam Sandler nişan yüzüğü takan bir insan kadınları tavlamak için filmimizde. Ve bu kendinden yaşça küçük olduğu, aşık olduğu kız bununla ilgili böyle nasıl işte ben sizin boşanmanıza sebep oldum, çok özür dilerim ama bu kıza aşık olduğu için bu aslında yüzüğü saklıyor, cebine koyuyor. Yani normal pick-up olarak ilerlemiyor işte herkese yaptığı gibi. Ama sonra kız cebindeki yüzüğü fark ediyor ve diyor ki oha sen evlisin nasıl olur falan. Sonra diyor ki biz aslında boşanacağız, hani öyle bir şey yok. Sonra diyor ki işte ben mi sebep oldum falan, böyle kız triplere giriyor. Sonra adam da diyor ki, adam yalnız Adam. Adam da diyor ki hayır diyor, sen sebep olmadın, biz zaten boşanacaktık zaten diyor, benim karım diyor kafayı yemiş diyor. Neyse tabii karısı yok tabii ki de aslında bu diğer kadınları tavlamak için söylediği bir lafta ama kıza bunu nasıl söylesin? Sonra bu yanında çalışan teknisyeni karısıymış gibi tanıtıyor ama Jennifer Aniston zaten bu Filmde böyle başta birazcık gözlüklü, böyle saçı toplu anne tarzında ama sonra film ilerleyen zamanlarında nasıl olacağını tahmin edebiliyorsunuz bence. Neyse, aşırı keyifli bir film. Güzel, eğlenceli, komik. Yani romantik komedinin böyle birazcık da komediye daha çok kaçmış bir filmi diyebiliriz. Ay bir şey söyleyeceğim.
Oh my god.
Bir de benim bu Warm, Warm Bodies diye eklediğim şey romantik komedi falan değil. Neyse, haberiniz olsun, romantik film o. Direkt komedi değil, zombiler var. Nasıl komedi olsun? Neyse, çok güzel bir film.
Romantik komedi.
Ben ekledim oraya. İzleyin yani, bayağı iyi. Yeni filmimiz Easy A. iki bin on yapımı Emma Stone, I M D B yedi. Aşırı güzel bir film. Filmin konusu da lise hayatında yakın bir arkadaşına bir erkekle ilgili bir yalan söylüyor zor durumda kaldığı için ve sonra bu dedikodu büyüyor, büyüyor, tüm okul bunu duyuyor. Sonra işte olaylar gelişiyor. Filmde aynı zamanda Gossip Girl'deki Dan oynuyor. Asıl Gossip Girl. Spoiler. <laughs> O oynuyor. Ama başrol diyemeyiz herhalde çünkü zaten filmde total on dakika falan var sadece. Ama kızla tabii aralarında bir şeyler oluyor. Evet, sıradaki filmimiz How to Lose a Guy in ten Days. Bu da yine Matthew McConaughey'nin iki bin üç yapımı, I M D B altı nokta dört ve başrolde yanında mükemmel güzel Kate Hudson var. Buraya koyuyorum. Aşırı güzel bir film. Bu aslında bence tam arkadaşlarla izlemek bir film. Sıradaki filmimiz What's Your Number? Bu arada film boyunca ben tüm e, filmleri İngilizce söyleyeyim isimlerini. Çünkü Türkçe böyle saçma sapan çeviriyorlar ya, ben de karışıklığa zeval vermemek için. Zeval mi vermemek?
Hı hı.
Karışıklığa zeval vermemek için hepsini İngilizce ismini söylemek istedim. Bir sonraki filmimiz What's Your Number iki bin on bir altı nokta bir I M D B'li Chris Evans'ın filmi. Başrolde yanındaki kadınımız da Anna Faris. Aslında ben bu kadını gerçekten hiç sevmiyorum. Yani bana birazcık itici geliyor. Ama ben Chris Evans'a bayıldığım için ve büyük ihtimal hepiniz bayıldığınız için posterimizi buraya koyuyorum. Ee, filmimiz What's Your Number. Konusu da hmm, bir kız artık yaşadığı ilişkilerden sonra işte bu the one bulamama problemiyle baş başayken karşı komşusuyla işte olaylar gelişiyor. İşte o ona yardım ediyor falan filan. Bu eskilerini arıyor falan filan. Yani romantik komedi işte, en sonunda aşık olacaklar. Sıradaki filmimiz bir Netflix filmi. Büyük ihtimalle Netflix kullanan herkesin karşısına beş yüz defa çıkmış bir film. Kissing Booth iki bin on sekiz altı nokta bir I M D B. altı nokta bir değil. altı I M D B. Oyuncularımız Joey King, Jacob Elordi ve Joey Courtney. Filmimizde başrol kadın oyuncumuz Joey King
Kafa gitti.
ve onun en yakın arkadaşının kendilerinin küçüklükten beri koyduğu kurallarla arkadaşlıklarını sürdürmeleriyle ilgili ve kurallardan biri de erkek olan arkadaşın abisine aşık olmamak ve tabii ki de kız olan ona aşık olmalı.
Heyecanlı.
Yani tabii ki film başka niye çekilsin? Ama bence bayağı güzel, ben eğlenmiştim. O yüzden öneriyorum bunu da size. Bir sonraki filmimiz yine iki bin on sekiz Netflix yapımı I M D B yedi nokta iki To All the Boys That I Loved Before.
Oyuncularımız Lana Condor'la e, Noah Centineo. Bu filmde şu şekilde. Bunu gerçekten yani bu hem bunu hem Kissing Booth'u Netflix eğer üyeliğiniz varsa görmemeniz mümkün değil. Çünkü her saniye bir yerden çıkıyor. Ve Crazy, Crazy, Crazy Rich Asians da yeni Netflix'e geldiği için o da şu an her yerden fırlıyor. O yüzden zaten hani belki izlemişsinizdir bile. Neyse gelelim To All the Boys That I Loved Before. Onda da olay şu şekilde. Bu kız aşırı platonik bir insan ve önüne gelen hoşlanan bir insan. Ve bu önüne gelen hoşlanan <laughs> ve bu önüne gelen hoşlandığı kişilere bir mektup yazıyor. Kendisi aynı zamanda bir romantik e, kitap okuma bağımlısı olduğu için. Sonra bu mektupları tabii de asla postalamıyor ve saklıyor. Ama sonra küçük şeytan kız kardeşi bu mektupları aslında kim olduğunu bilmiyoruz film boyunca. Kusura bakmayın, spoiler verdim. <laughs> Bunları adreslerine yolluyor ve sonra aman başıma gelenler, bir sürü olaylar, bir sürü olaylar. Evet, bir sonraki filmimiz yine son filmimiz, on ikinci filmimiz. Büyük ihtimalle izlemiş olduğunuz Crazy Stupid Love iki bin on bir yapımı ve I M D B'si de yedi nokta dört. Oyuncuları Julianne Moore, Ryan Gosling, başrol erkeği unuttum, Steve Carell ve yine en sevdiğim Emma Stone. Aşırı güzel, arkadaşlarla, aileyle izlenebilecek bir film. Full romantik diyemeyiz, yine daha çok komediye kaçık bir film. O yüzden bunu ailenizle de arkadaşlarınızla izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunlar size önereceğim on iki tane, on iki, on iki tane romantik <laughs> komedi filmi. Umarım severek izlersiniz. Lütfen videoyu beğenin ve bize abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.